Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün bir ayet-i kerimenin tahlilini yapacağız. Aynı zamanda bir test sorusu, Kur'an-ı Kerim'den bir meal sorusu, bir kelime sorusu. Evet, Âdiyat suresi vel âdiyati zabha, soluk soluğa koşan atlara andolsun diye başlıyor. Atlara yemin ederek başlıyor Allahu Teala bu Âdiyat suresine. Evet, oradaki 6. ayet-i kerime innel insane li rabbihi lekenudun. Evet. İnne minel hurufil müşebbeheti bil fi'li, fiile, bil fi'li fiile benzeyen harflerdendir inne. İnne, enne, keenne, leyte, lealle, lakinne bunlardan. Bunlar fiile benzeyen harflerdir. Yani fiil gibi amel ederler. Bu inne isminin nasb haberini raf eder. Yani ismini üstünlü eder. İnsanede olduğu gibi. Haberini de ötreli eder. Lekenudunda olduğu gibi. Evet. Tekit içindir inne, muhakkak manasına gelir. Muhakkak ki el insane, insan, yani insan türü, genel olarak insan yapısı, insan lekenudun li rabbihi aslında böyledir. Ama tekit olması için li rabbihini öne çekmiş Allahu Teala. Yani lekenudun li rabbihi, buradaki li harfi cer, rabbi mecrur, Rab muzaf, hi muzafı ileyh. Li rabbihi, Rabbi için lekenudun nankördür. Evet. Kenudun nankör demek. Yani verilen nimetleri unutan, inkar eden, nankörlük eden, şükretmeyen demek. Evet. Yani innel insane lekenudun li rabbihi. Buradaki lam mutaallikun, buradaki hacar mecrur, mutaallikun lekenudun, kenudun kelimesine mutaallıktır. Peki buradaki le nedir? Buradaki le, lekenuddaki le nedir? Lamul muzahlaka. Muzahlaka uzaklaştırılmış lam demek. Yani aslında normalde bu lam iptida lamıdır. Başta gelmesi lazım. Müptedanın başına gelmesi lazım. Tabi burada müpteda yok. İnne geldiği için artık el insane innenin ismi olmuş. Ama inne olmadan evvel el insan kelimesi müpteda, kenut haberdi. Ama inne gelince inne el insaneyi kendisine isim yaptı. Normalde bu lamın el insane kelimesinin başında olması gerekirken iki tane tekidin peş peşe gelmesi Arapçada uygun olmadığından dolayı buradaki lam müptedadan, yani innenin isminden uzaklaştırılıyor, haberine veriliyor. Ondan dolayı muzahlaka uzaklaştırılan demek. Yani inne lel insane değil de innel insane li rabbihi lekenut oluyor. Evet. Muhakkak ki insan türü, insan cinsi Özellikle Rabbine nankördür. Li Rabbihi başta geldiği için hususi olarak Rabbi için. Özellikle de Rabbine nankörlük eder. Evet, bu ayette altı çizili olan kelime ne anlama gelmektedir diye sorulmuş. Lekenud kelimesi. Kenud, cuhud, inkar manasında nankörlük etmek, nimeti inkar etmek. Saygılı, itaatkar, boyun eğen, baş kaldıran nankör, nankör manasında. Evet. Rabbim bizleri nankörlerden eylemesin. Nimete şükredenlerden eylesin. Rabbimiz buyuruyor ki le in şekertum le ezidennekum ve le in kefartum inne azabi leşedid. Şayet nimetlerime şükrederseniz verdiğim nimetleri arttırırım. Nankörlük ederseniz de azabım çok çetindir buyuruyor. Rabbim bizleri her daim şakir olan, şükreden kullarından eylesin. Münkir olan, nankör olan kullarından eylemesin.